Birliğimizi ve kardeşliğimizi daim eyle. Bizleri birbirimize <clears throat> karşı bir bizleri birbirimize karşı getirmek isteyen, aramıza fitne fesat tohumları ekmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Filistin'de, Gazze'de masum canlar hayattan koparılmakta. Mümin kardeşlerimiz yerinden ve yurdundan edilmekte. Kadınların, çocukların ve yaşlıların feryatları, vicdanı ve insafı olan herkesi derinden yaralamakta. Rabbimiz sen mazlumların yardımcısı, zalim
Şş, bir şey yapmaz.
Değerli olsun. Ver ben çekeyim, sen git. Bayramlaşma. Güzel. Dede. Dede.